Nerede kaldı bu ya? Çok heyecanlıyım. Aha geliyor.
Merhaba, çok bekletmedim değil mi?
Yani biraz bekledim ama buyurun. Fotoğraflarda olduğunuzdan daha güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim. Ee, acıkmadınız mı?
E şurada simit şalgam var. Gidelim mi?
Ya şurada bir balık restoranı vardı. Oraya mı gitseydik?
O simitçi çok güzel, böyle fırından taze taze çıkmış.
Ya balık olsa daha iyiydi.
İyi madem gidelim o zaman balığa.
Seçil abla. Senin burada ne işin var?
Sen nereden çıktın be?
Bana olan borcunu vermezsen şuradan şuraya bırakmam seni ben.
Ya yok diyorum yok, sen anlamıyor musun ya?
Bir saniye bir saniye. E ne kadar borcu var?
Sen mi vereceksin kardeşim? İşine bak. Sana ne?
He lan ben vereceğim. Ne kadar?
Ee, beş bin T L'cik.
Ama bende dört bin beş yüz var.
Senin güzel hatırına dört bin beş yüz T L olsun abicim benim.
Tamam al o zaman. Al.
Eyvallah abi. Bereket versin.
Seni bir daha burada görürsem ayaklarını kırarım bak. Ee, her zaman zor günlerimde sakladım. Simit paramız var.
Ya benim biraz moralim bozuldu. Biz yarın mı görüşsek?
Sen bilirsin. Simide mi bozuldu acaba? <laughs> Gel gel.
Yine çarptık paraları.
Valla yine yolumuzu bulduk.
Yarım saat sonra bir kişi daha gelecek.
Oo, paralı mı acaba?
Tabii ki.
<laughs>